Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. Efendimizin hadislerini okuyoruz. Sahih-i Buhari'den. Ana başlık Cihad ve Siyer kitabı. Tekrarlarıyla birlikte baştan itibaren iki bin dokuz yüz altmış yedi numaralı hadisteyiz. Ve Cabir bin Abdillah anlatır, Allah kendisinden razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bir savaşa katılmıştım. Ben yorgunluktan neredeyse hiç kımıldayamayacak duruma gelen devemin üzerinde giderken birden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılaştım. Bana devenin nesi var diye sordu. Ben hayvancağız yorgunluktan bitap düştü dedim. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam devemin arkasına geçip kamçısıyla vurdu ve dua etti. Ondan sonra baktım ki benim devem, devem kervanın önünde ilerliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana deveni şimdi nasıl buldun bakalım diye sorunca ben şahane, sizin bereketiniz ona işledi dedim. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu deveni bana satar mısın dedi. Bizim bu deveden başka hiçbir devemiz yoktu ve ben Nebi Aleyhisselam'a olumsuz cevap vermekten de çekindim. Yine de dedim ki evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu bana sat deyince Medine'ye varıncaya kadar sırtına binmek şartıyla devemi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sattım. Dönüş yolunda yeni evli olduğumu söyleyip Resulullah'tan izin istedim ve o bana izin verdi. Herkesten önce Medine'ye vardım. Orada dayımla karşılaştım. Ona deveyi sattığımı söyleyince başka bir devem olmadığı için bana serzenişte bulundu. Başka bir deven de yok, ne olacak şimdi diye. Ben Nebi Aleyhisselam'dan bir an önce Medine'ye varmak için izin istediğimde aramızda şöyle bir konuşma geçmişti. Bakire bir kız ile mi yoksa bir dulla mı evlendin? Dul bir kadınla evlendim. Keşke bakire bir kız ile evlenseydin. Birbirinizle hayatınız daha iyi olurdu. Ey Allah'ın Resulü, babam şehit olarak vefat etti. Benim de küçük kız kardeşlerim var. Ben de onlar gibi genç birisiyle evlenmek istemedim. Çünkü böyle birileri kardeşlerimin terbiyesi ve bakımıyla gereği kadar ilgilenemezler. Hem terbiyeleri hem de bakımlarıyla daha iyi ilgilensin diye dul bir kadınla evlendim diyor Cabir bin Abdillah. Allah kendisinden razı olsun.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye varınca deveyi ona götürdüm. Ya Resulallah, işte ben bu deveyi sana satmıştım, sen de satın aldın, buyur. Nebi Aleyhisselam hem devenin ücretini ödedi, hem de deveyi bana geri verdi. Hem devenin ücretini ödedi, hem de deveyi bana geri verdi. Muğire diyor ki, bu tür şartlı bir alışveriş yapmakta bize göre herhangi bir sakınca yoktur. Evet, kardeşleri var. Baba Uhud'da şehit olmuş. İhtiyaçları var. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam deveyi alıyor ama hem deveyi hem de ücretini veriyor. iki bin dokuz yüz altmış sekiz numaralı hadis. Sahih-i Buhari, ana başlık Cihad ve Siyer. Enes bin Malik ravi. Medine'de insanları dehşete salan bir gürültü kopmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talha'ya ait bir ata atlayıp olayı araştırmaya başladı. Ve dönüp geldi. Dönüp geldiğinde ise şöyle buyurdu. Korkulacak bir durum yok. Fakat bu at adeta bir fırtına gibi esiyor. Bu at adeta bir fırtına gibi esiyor. Deniz diyor. Vecednâhu lebahran. iki bin dokuz yüz altmış dokuz numaralı hadis. Sahih-i Buhari, ana başlık, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı. Ravi Enes bin Malik. Bir defasında Medineliler içinde korku salan bir gürültü duydular. Medineliler içlerine korku salan bir korku gürültü duydular. Resulullah Ebu Talha'nın pek de hızlı olmayan atını atlayıp tek başına olayı araştırmaya koştu. Medine halkı da atlarını atlayıp onun arkasından koşuşturmaya başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geri döndü ve şöyle buyurdu. Korkulacak bir durum yok. Sizin bu atınız da adeta fırtına gibi esiyor. Deniz gibi. Ebu Talha'nın bu atını o günden sonra geçebilen hiçbir at olmadı. Medine'de herkes korkutan bir gürültü var. Herkes tedirgin, bir bakalım diyecekler ama Efendimiz ta önceden gitmiş, araştırmış, korkmayın diyor. Sahih-i Buhari, Sahih-i Buhari ana başlık Cihat ve Siyer kitabı iki bin dokuz yüz yetmiş numaralı hadis. Süfyan şöyle der. Malik İbni Enes'i Zeyd bin Eslem'e soru sorarken işittim. Zeyd ona şu cevabı vermişti. Babamın şöyle dediğini işittim. Ömer radıyallahu anh dedi ki, ben Allah yolunda cihatta kullanılması için bir at bağışlamıştım.
Daha sonra bu atın satıldığını gördüm. Resul-i Ekrem'e giderek bunu satın alayım mı dedim. Bana bu atı satın alma. Vermiş olduğun sadakaya geri dönme diye cevap verdi. Bu atı satın alma, vermiş olduğun sadakaya da geri dönme. iki bin dokuz yüz yetmiş bir numaralı hadis Sahih-i Buhari Cihat ve Siyer kitabı. Abdullah İbni Ömer anlatıyor. Allah kendilerinden razı olsun. Ömer radıyallahu anh Allah yolunda cihatta kullanılması için bir at bağışlamıştı. Daha sonra bu atın satılmakta olduğunu gördü ve onu geri almak istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem atı alıp alamayacağını sordu ve Nebi Aleyhisselam ona şu cevabı verdi. Bu atı satın alma. Vermiş olduğun sadakadan dönme dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Verilmiş sadakadan dönmeyi, verilmiş hediyeden dönmeyi Efendimiz hoş karşılamıyor. iki bin dokuz yüz yetmiş iki numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı, Ravi Ebu Hüreyre. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Ümmetime zor geleceğine dair endişelerim olmasaydı hiçbir savaştan geri kalmazdım. Şimdi ben bütün savaşlara gideceğim. Ümmetimin de hepsi bütün savaşlara gitmek zorunda kalacak. Bu olmasaydı ben hiçbir savaştan geri kalmak istemezdim. Fakat bazen cihada gidecek bir binek bulamıyorum. Bazen de orduya katılan mücahitlere kullanmaları için at temin edemiyorum. Bu yüzden ben cihada gidince onların arkamda kalmaları çok gücüme gidiyor. Allah'a yemin ederim ki ben Allah yolunda savaşılıp öldürülmeyi, sonra diriltilip tekrar öldürülmeyi ve ardından yine tekrar öldürüp diriltilmeyi canı gönülden isterim. Ölecek, dirilecek, ölecek, dirilecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem savaşın ve şehadetin önemiyle ilgili bunları söylüyor. Ve iki bin dokuz yüz yetmiş üç numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı, Safvan İbni Yala babasının şöyle dediğini nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Tebük savaşına, seferine katıldım. Bu savaşa malzemelerini yüklediğim genç bir deveyle katılmıştım. Bu deve benim en çok güvendiğim hayvanım idi. Bu sırada ücret karşılığı bir de adam tutmuştum. Benim tuttuğum adam birisiyle kavga etti ve dövüştüğü kişinin elini ısırdı. Adam da can havliyle elini çekince onun ön kesici dişi dökül, söküldü. Dişler kırıldı. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek durumu arz etti. Nebi Aleyhisselam da kendisine kanının heder olduğunu, herhangi bir diyet alamayacağını söyleyerek şöyle buyurdu.
Ne sandın ya? Devenin otu ağzında çiğneyip ezdiği gibi çiğnemen için adam elini sana mı bırakacaktı? Devenin otu ağzında çiğneyip ezdiği gibi çiğnemen için adam elini senin elin dişinde ağzında tutacak. Sen keyfine göre ısıracaksın. Yok diyor. Sen ısırınca o da çekti. Dişlerin kırıldı. Bunda problem yok. iki bin dokuz yüz yetmiş dört numaralı hadis. Sahih-i Buhari, ana başlık Cihad ve Siyer kitabı, Ravi Salebe İbni Malik el-Kurazi şöyle der. Ensardan Kays İbni Sa'd hac etmek istedi ve saçını taradı. Kays Resulullah'ın sancaktarıydı. Demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı vardı ve Kays da o sancaktarlardan birisiydi. iki bin dokuz yüz yetmiş beş numaralı hadis. Seleme İbnül Ekva anlatır. Gözünden rahatsız olan Ali kerramallahu veçhe Hayber Savaşı sırasında Resulullah'ın yanına gelememiş ve geride kalmıştı. Kendi kendisine ben Resulullah'tan geride kalacağım öyle mi diyerek savaşa çıktı ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a yetişti. Hayber'in fethedildiği günden önceki günün akşamında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Yarın sabah bu sancağı Allah'ın ve Resulünün sevdiği birisine vereceğim. Yarın sancağı, yarın bu sancağı Allah'ı ve Resulünün sevdiği birisine vereceğim. Allah fethi ona kolaylaştıracak. Başka bir rivayette Allah'ı ve Resulünü seven birisine. Allah ve Resulünün sevdiği ve kendisinin de Allah ve Resulünü, Allah ve Resulü Ali'yi seviyor, Efendimiz'i. Ali Efendimiz de Allah ve Resulünü seviyor. İşte buna böyle birine vereceğim diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sabah olduğunda hasta olduğu için aramıza katılacağını hiç ummadığımız Ali çıka geldi. Askerler işte Ali demeye başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sancağı ona verdi ve Allah ona fethi kolaylaştırdı ve Hayber fethedildi elhamdülillah. iki bin dokuz yüz yetmiş altı numaralı hadis. Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı. Nafi İbni Cübeyr şöyle der. Abbas'ın Zübeyir'e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana işte tam buraya sancağı dikmeni emretmişti dediğini duydum. Zübeyir de sancaktarlardan birisi. Bir tanesi kimdi? Ensardan Kays İbni Sa'd. Şimdi bir sancaktarda Peygamberimizin sancağını tutan Zübeyir bin Avvam.
Ve iki bin dokuz yüz yetmiş yedi numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihad ve Siyer. Ravi Ebu Hüreyre, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin beş özelliği. Diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam, ben çok derin anlamlar içeren kısa ifadeler ile gönderildim. Bu'ithtu bi cevami'il kelim. Az kelimelerle çok şey ifade eden sözleri söylemekle gönderildim. Bir, düşmanın kalbine korku salma özelliğiyle desteklendim. Düşmanın kalbine korku salma özelliğiyle desteklendim. Ta uzak diyarlardan Peygamberimizden korkarlardı. Üç, ben bir gün uyurken bana yeryüzü hazinelerinin anahtarları verildi ve elime konuldu buyurduğunu nakletmiş ve ardından şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şimdi aramızda yok ve sizler şu anda işte bu hazineleri çıkarıyorsunuz. Ve bütün dünya bana mescit kılındı. Nerede olursam olayım orada namaz kılma yetkisi ya da kılma hakkı verildi diyor ayrıca Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihad ve Siyer. İbn Abbas'ın Ebu Sufyan'dan naklettiğine göre Bizans İmparatoru Heraklius Kudüs'teyken Ebu Sufyan'ı ve arkadaşlarının yanına çağırmıştı. Ebu Sufyan'ın söylediğine göre Heraklius daha sonra Resulullah'ın gönderdiği mektubu okudu ve mektubu bitirdikten sonra yanında bulunan ileri gelenlerinin sesleri yükseldi. Homurdanmalar başladı. Onların ne söylediklerini anlamadım. Bu kargaşa içinde biz dışarı çıkarıldık. Dışarı çıkıp arkadaşlarımla yalnız kalınca onlara dedim ki İbni Ebi Kepşe'nin oğlunun işi gerçekten büyüyor. Baksana, bu Rumların kralı bile, devlet başkanı bile ondan korkuyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de küçük bir şehrin, dünyaya göre küçük bir şehrin devlet başkanı. Bizans dünyanın en güçlü devlet başkanlarından bir tanesi. Karşısında Persler var ve ikisi dünyayı bölüşmüşler. Ama Bizans devlet başkanı Heraklius korkuyor. Ta kaç kilometrelik uzaktan, yani Muhammed Aleyhisselam'dan korkuyor. iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı. Esma binti Ebi Bekir, Ebu Bekir'in kızı Esma, Ayşe'nin kız kardeşi, Zübeyir'in hanımı, Abdullah'ın anası. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret niyetiyle hazırlıklara başlayınca Ebu Bekir'in evinde Nebi Aleyhisselam için azık hazırladım. Fakat hazırladığım azık çıkını ile su matarasının ağzını Azık çıkını ile su matarasının ağzını bağlayacak bir şey bulamadım. Bunun üzerine Ebu Bekir'e, Allah'a yemin ederim ki bunların ağzını bağlayacak bir şey bulamıyorum. Sadece kuşağım var dedim. Allah Allah. Demek yani yokluk iyice her tarafı sardı ve Müslümanlar her şeylerini bitirdiler. Ve sadece kuşağım var dedim. Bana kuşağını iki parçaya böl, birisiyle azık çıkın, çıkınını, diğeriyle de mataranın su kabının ağzını bağla dedi. Ben de onun dediği gibi yaptım. İşte bu yüzden bana iki kuşak sahibi anlamına gelen Zâtün nitakayn denilir. Zâtün nitakayn, iki kuşak sahibi. Esma, Ayşe annemizin kız kardeşi. Teyze desek olur mu bilmiyorum ama çünkü Peygamber Aleyhisselam'ın hanımları annelerimiz, onların kız kardeşleri de teyzemizse teyze deriz ve bundan da şeref umarız. iki bin dokuz yüz seksen numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı. Cabir İbn Abdillah şöyle der. Biz Resulullah zamanında Medine'ye giderken kurban etlerini azık olarak yanımıza alırdık. Biz Resulullah zamanında Medine'ye giderken kurban etlerini azık olarak yanımıza alırdık diyor. Kim? Cabir İbni Abdillah. Ve iki bin dokuz yüz seksen bir numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı, Büşeyr İbni Yesar'ın naklettiğine göre Süveyd İbni Numan ona şu olayı anlatmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Hayber Savaşı'nda bulundum. Hayber yakınlarında Sahba denilen yere geldiğimizde mola verip ikindi namazını kıldık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemek getirilmesini istedi. Nebi aleyhissalatü vesselama sadece sevik getirildi. Biz de onu yemeğe koyulduk. Yemeğimizi bitirip suyumuzu içtikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalktı ve suyla ağzını çalkaladı. Biz de ağzımızı çalkaladık ve sonra namazımızı kıldık. iki bin dokuz yüz seksen iki numaralı hadis Sahih-i Buhari, Cihat ve Siyer kitabı. Seleme anlatıyor. Allah kendisinden razı olsun. İnsanların azıkları iyice azalmıştı ve çok büyük bir sıkıntı içindeydiler. Bu nedenle Resulullah'a gelip develerini boğazlamak için izin istediler. Resulullah da onlara izin verdi. Ömer yolda onlarla karşılaşıp olan biteni öğrenince, peki develerinizi kestikten sonra nasıl hayatta kalacaksınız? Dedi ve Nebi Aleyhisselam'ın yanına gitti. Ey Allah'ın Resulü, peki bu insanlar develerini kestikten sonra nasıl hayatta kalacaklar?
Diye endişesini dile getirdi. Savaş ortamı, çöl. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, öyleyse halka seslen ve azıklarından geriye ne kaldıysa getirsinler buyurdu. Azıklar getirilince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti ve Allah'tan bereket istedi. Sonra da herkesin kaplarını alıp gelmesini istedi. Orada bulunanlar avuç avuç kaplarını doldurdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok ve ben Allah'ın elçisiyim. Eşhedü en la ilahe illallah ve enni Resulullah dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Biz de deriz ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şehadet ederiz ki, şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun elçisidir. iki bin dokuz yüz seksen üç numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı, Ravi Cabir İbni Abdillah. Biz üç yüz kişilik bir birlik halinde sefere çıktık. Her birimiz azığını omuzunda taşıyordu. Seferde azıklar omuzda taşınır. Bir süre sonra azığımız tükenmeye başladı. Hatta bu nedenle her gün tek bir hurma tanesi yiyerek idare etmek zorunda kaldık. Arkadaşlardan, askerlerden birisi şöyle demişti. Ey Aba Abdullah, küçücük bir hurma tanesi kocaman bir adama ne eder ki? Cabir bin Abdullah da ona dedi ki ne yapalım? Azığımızın tükendiğine biz de üzülüyoruz ve bu durum bizi de etkiliyor diye cevap verdi. Bu şekilde deniz kenarına kadar geldik. Orada sahile vurmuş büyük bir balık gördük. Ve bu balıktan on sekiz gün boyunca yedik, içtik. Allahu Ekber. İyice sıkıntıları arttı. Bir hurmayla bir gün idare etmek zorunda kaldılar. Deniz sahiline geldiler, bir balık. on sekiz gün boyunca o balıktan yediler, Allah'ın izniyle içtiler. iki bin dokuz yüz seksen dört numaralı hadis, Sahih Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer, Ayşe annemizden. Ayşe Resulullah'a, ey Allah'ın Resulü, ashabın hem hac hem de umre sevabı aldılar. Halbuki ben sadece hac yapabildim ve umreden mahrum oldum sevabından. Nebi Aleyhisselam da ona haydi git Abdurrahman seni terkisine alıp umre yapmaya götürsün dedi ve Abdurrahman'a Ayşe'yi Ten'im'e götürmesini emretti. Ayşe Ten'im'e giderek oradan itibaren niyet etti, umreye ihrama girdi ve umresini yaptı. Resulullah da Ayşe'yi Mekke'nin yukarılarında gelinceye kadar bekledi. Mekke'nin içinde olan bir kimse umre yapması için Ten'im'e gider ve tekrar umresini yapar. Kabe'yi tavaf eder ve sa'i eder, tamam.
iki bin dokuz yüz seksen beş numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer. Abdurrahman İbni Ebi Bekir şöyle der: Resulullah bana Ayşe'yi terkime alarak Ten'im'e götürmemi ve oradan itibaren Ayşe'ye umre yapmamı emretti. iki bin dokuz yüz seksen altı numaralı hadis Enes bin Malik'ten, ben Ebu Talha'nın terkisinden bilmiştim. Onlar hep bir ağızdan hac ve umre için diye yüksek sesle bağırıyorlardı. Ve iki bin dokuz yüz seksen yedi numaralı hadis Sahih-i Buhari, Kitabul Cihat ve Siyer ve Ravi Üsame bin Zeyd. Resulullah bir merkeple yolculuk yapıyordu. Merkebin semerinin üzerinde kadife bir örtü vardı ve Nebi Aleyhisselam bu yolculuğu sırasında Üsame'yi terkisine almıştı. Devam edeceğiz hadisleri okumaya Allah'ın izniyle Sahih-i Buhari'den. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.